Güne bakışa kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli seyirciler. Az önce sağlıklı yaşam için sağlıklı beslenmeyi konuştuk. Araştırma görevlisi Feyza Kaya konuğumuzdu. Aslında sağlıklı beslenmenin özünü biraz daha değerlendirmiş olduk. Şimdi ise yapay zekayı, teknolojiyi, inovasyonu ve aslında teknolojinin afetlere karşı nasıl kullanılabileceğini konuşacağız. Çok iyi hatırlıyorum, 3 ya da 4 yıl önce inovasyonu çok konuşuyorduk ya da Ar-Ge kelimelerini ve son yıllarda hayatımıza çok sık girdi diyorduk. Derken yeni bir tabir, yapay zeka hayatımıza girdi. 2 yıl önce pandeminin ardından sanırım çalışmalar hızlandı. Ve bir yapay zeka diyoruz, nedir ne değildir anlamaya çalışıyoruz, faydalanmaya çalışıyoruz. Ama şunun farkındayız ki yapay zekayı takip eden ülkeler, şirketler, bireyler kendini geliştirebilecektir. Yapay zeka evet insanları hantallaştırabilir, tembelleştirebilir ama bir yandan da zekasını, becerisini geliştirmesinde ya da ülkelerin ekonomisini geliştirmede, teknolojiyi geliştirmede, belki kültür sanat faaliyetlerinde, belki tarımda birçok alanda çok çok işe yarayacak bir niteliğe de sahip, daha da gelişmeye açık bir potansiyeli var. Ve şimdi biz orman yangınları üzerinde yapay zekayı konuşacağız. Teknoloji Araştırma Geliştirme Bilim ve İnovasyon Derneği Başkanı Nuray Başar konuğumuz ve bugünlerde orman yangınları maalesef başımızın belası, her yaz olduğu gibi Bursa'da devam ediyor. Peki bu yapay zekayı acaba afetlerde ya da diğer alanlarda ne kadar kullanabiliriz? Ya da öncesinde ne kadar kullanabiliyoruz? Öneminin ne kadar farkındayız? Bunları bir değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi yapay zeka son 2 yılda hayatımıza epeyce bir girdi ve 10 kişiden 8-9 yapay zeka diyor. Sosyal medyada kullanıyoruz. Biz biraz daha tabii ki böyle herhalde fotoğrafları, videoları derlemek ya da değiştirmek için ya da belki de daha çok süslemek için kullanıyoruz ama yapay zeka dediğimiz niteliğin, o unsurun çok daha faydaları olduğunu fark eden ülkeler var. Biz ne kadar farkındayız yapay zekanın diye sorayım size.
Yapay zeka çok hızlı hayatımıza girdi. Aslında olumlu anlamda çok az kısmını kullanıyoruz. Çok hızlı tükettiğimiz ürünler arasına girdi. Yapay zekayı hemen hemen herkes şu anda merak edip ChatGPT ya da OpenAI gibi bir takım uygulamalar vasıtasıyla yapay zekayı kullanır hale geldi meraklı bir şekilde. Ama bu baktığınız vakit, genel olarak baktığınız vakit özellikle gençlerimize veya orta yaştaki insanlarımıza Beyinsel anlamda tembelliği de beraberinde götürmeye başladı.
Maalesef.
Artık insanlar düşünmeyeyim, yapay zekayı sorayım, o benim yerime düşünsün şekliyle davranmaya başladı. Bu da aslında ülkemizde yapay zekanın bilinçli bir şekilde kullanılmadığının bir ispatı.
Ama daha çok kullanmak zorunda gibiyiz sanki. Bir de Nuray Hanım, yapay zeka dediğimiz şey dediğiniz gibi çok hızlı girdi ve çok hızlı gelişti. Herhalde 2 yıldır çok konuşuyoruz.
Şöyle, biz aslında daha uzun yıllardır konuşuyoruz bunu ama tabii piyasada değil, insanlara yaygınlaşması son 2 yıldır, 3 yıldır. Ondan önceki dönemlerde akıllı telefonların özellikle hayatımıza girmesiyle birlikte işte telefonlardaki bir takım uygulamaların aslında bizim verilerimizi toplayıp bizim davranışlarımızı analiz ettiğinde yapay zeka vasıtasıyla yapılıyordu. Yapay zeka zaten hayatımızdaydı. Ama onun yapay zeka olduğunu algılamamız biraz uzun sürdü diyebilirim.
Anladım. Aslında biraz daha şimdi adlandırmış olduk. Evet, bu yapay zekadır dedik.
Tabii tabii, tabii. Evet, mesela haftanın belli bir günü, mesela salı günü iş yerinize değil de farklı bir iş yerine gittiğiniz vakit 2-3 hafta sonra telefonunuzu otomatik olarak algılayıp size falanca adrese gideceksiniz değil mi diye arabaya bindiğinde sorar.
Tabii, soruyor.
Aslında bu bir yapay zeka uygulamasıdır ki biz bunu çok normal bir şekilde kabullenip bu bize niye bunu soruyor diye sorgulamadan hayatımızı uzunca yıllar devam ettirdik.
Şimdi siz derneğin başkanısınız.
Evet.
Teknoloji Araştırma, Geliştirme, Bilim ve İnovasyon Derneği. Aynı zamanda Ankara Ticaret Odası'nda ve Ankara Sanayi Odası'nda, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde de yine teknoloji alanında çalışmalar da yapıyorsunuz.
Sanayi odası. Evet.
Bilim, teknoloji ve yapay zeka alanında. Siz neden bu kadar yapay zekaya ve teknolojiye önem veriyorsunuz? Orman yangınlarına geçmeden bunu da bir sorayım.
Şöyle, birincisi işim dolayısıyla 30 yıldır yazılım sektöründe faaliyette bulunuyorum. Bir yazılım firmam var benim de. Ticari hayata başladığım vakit sivil toplum kuruluşlarının ne kadar önemli olduğunu bilen bir insan olarak sivil toplum kuruluşlarında da yer almalıyım diyerek mesleki örgütlerde yer almaya başladım. Dolayısıyla Türkiye'de bir şey yapılıyorsa tek başına bir şey yapmanız imkansız ama sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte hareket ettiğiniz vakit çok daha kolay yol alıyorsunuz. Geçen önümüzdeki hafta bir basın bültenimiz olmuştu bununla ilgili. Aynı zamanda biz dernek olarak Türkiye Bilişim Dernekleri Federasyonu, TÜBİFED ve Türkiye Yazılım Dernekleri Federasyonu, TÜYAFED'in de üyesiyiz. Yani baktığınız vakit Türkiye'nin neresine giderseniz gidin yapılanmış, örgütlenmiş bir bilişim yazılım STK'sı varsa biz de onun içerisindeyiz. Biz bunu tüm Türkiye'ye yaydık. Böyle bir çalışma yapalım. Gelin siz de bunun içinde olun, birlikte yapalım. Çünkü yangın baktığınız vakit tek Ankara'da olmuyor. Türkiye'nin her yerinde her an bir yangın oluyor. Birlikte bu işi yapabilirsek, Biz güçlü oluruz, biz bir şey üretebiliriz den yola çıkarak ben de size ulaştım aslında bakarsınız.
Çok da iyi yaptınız. Şimdi öğreneceğiz, soracağız o tarafı. Aslında teknoloji dediğimiz, bilim dediğimiz konu bilmiyorum ne kadar ciddi olduğunun farkındayız ülke olarak. Halbuki çok da iyi bir potansiyelimiz var. Çok iyi çalışan firmalar var, yazılım mühendislerimiz var. Ülkeleri ileriye götüren bir niteliğe sahip. Örnek Japonya, Güney Kore, Çin, dünyanın bütün gelişmiş ülkeleri teknolojiyle birebir olan, teknolojiyi daha ileri götüren, kendini geliştiren ülkeler herhalde bizim için de bu noktada çok önemli bir unsura niteliğe sahip teknoloji ve bilim. Orman yangınları maalesef Türkiye'nin birçok yerinde ve her yılda artarak devam edecek gibi bu yılda Bursa'yı gördünüz. Yeşil Bursa'nın artık yeşili kalmadı gibi. Bir süre tabii ki sonra doğa kendini yenileyecek ama çok büyük bir tahribat var geride. Çünkü canlılar yok oluyor. Şimdi siz basın açıklamanızda yapay zekanın afetlerle mücadelede başta orman yangınları olmak üzere öneminden bahsettiniz. Nedir mesela şimdi yapay zekayı biz burada nasıl kullanabiliriz?
Güzel. Şöyle söyleyeyim, öncelikle hepimizin içi yandı. Hem insan olarak hem birçok canlıyı kaybetmenin üzüntüsünü ülke olarak yaşadık. Yapay zeka teknolojileri, tek yapay zeka değil, teknolojinin birçok alanı hem donanım hem yazılımsal olarak orman yangınları için oldukça büyük önem arz eden cihazlar haline geldi. Bakın gelişmiş ülkelerde, Amerika'da, Fransa'da, İspanya'da orman yangınları ile ilgili teknoloji son aşamalarda kullanılıyor. Çok kolay bir şekilde müdahale edilebiliyor ve her şeyden önce orman yangını olmadan o risk analiz edilerekten evet burada bu orman yangını olacak, biz bunun önlemini alalım denilebiliyor. Nasıl denilebiliyor bu? Ormanlara yerleştirilen sensörlerle meteoroloji hava durumunu ölçüyor ama nemi, ısıyı, karbonmonoksiti doğru bir şekilde ölçtükleri vakit orman yangını aslında ben geliyorum diyor. Yani kendisini bütün belirtileriyle ortaya koyuyor. Bu ölçümler düzenli olarak yapılırsa ki nasıl her gün meteoroloji sürekli hava sıcaklığını ölçüyor, şurada şu, şurada yağmur var şekliyle, burada da orman yangını riski var dendiği vakit anında müdahale edilme şansı çok yüksek oluyor. Ormanlarımızda baktığımız vakit geçmişte çok fazla İğneli dediğimiz ağaçlar var, çam ağaçları, kozalaklı olan ağaçlar. Kozalaklar patladığı vakit bomba gibi etki yaratıyor ve etrafı sıçrayarak yangının büyümesine neden oluyor.
Öyleymiş.
Ormanlara ekilen bitki örtüsünün artık değişmesi lazım her şeyden önce. Yeni yapılacak orman alanlarında artık o kozalaklı, iğneli bitkiler değil, farklı yangına dayanıklı ya da yangından çok az etkilenen ormanların yapılması lazım. Her şeyden önce, şimdi dün bir toplantıdaydım. Bir arkadaşımız seferberlik yapalım, işte ormanlar için fidan bağışlayalım dedi. Herkes o anda toplantı esnasında kalabalık 100 kişilik bir toplantıdaydık. Herkes işte ben 1000 tane bağışlıyorum, ben 2000 tane bağışlıyorum şekliyle söylemlerde bulundu. Önemli olan yeni bir orman yapılacağı vakit İlk önce bu ormanın araçların geçebileceği yollarının yapılması lazım. Yangın araçlarının yapılacağı yolların. Sensörlemesinin yapılması lazım. Dikilecek ormanın dikilecek ağaçların cinsinin çok iyi belirlenmesi lazım. Ve bu orman alanlarında suni göletler oluşturulması lazım. Ki itfaiyenin müdahalesinde ya da helikopterin müdahalesinde çok kısa bir şekilde suyunu alsın ve ormanı sulayabilsin.
Hmm. Su alabilsin.
Bu sistemlerin çok iyi oturtulması lazım. Özellikle yeni açılacak orman alanlarındaki muhtemelen yangın alanları yeniden ormanlaştırılacaktır. Bunların dikkate alınması çok önemli. Bir başka önemli husus dronlarla orman yangını olduğu vakit tespit edilmesi. Dronlarla ısı ölçümü yapılması, karbonmonoksit gazının ölçümü vesaire çok rahatlıkla yapılabilir. Yani bölgenin haritası alınıp gidecek o bölgeye ekiplerin ona göre yönlendirilmesi sağlanır. Rüzgarın hızı çok önemli. Yangının hangi bölgeye doğru yayıldığı çok önemli. Bunlar havadan alınacak fotoğraflarla çok rahatlıkla sahaya bildirilip ona göre yol haritası hızlıca çizilerek önlem alınabilir. Bu şekilde mesela Fransa'da Kanat Air adı verdikleri uçaklar var, yangın uçakları var. Bu şekilde çalışan ve beraberinde onlara eşlik eden dronlar var. Çıkan yangını anında müdahale edip çok kısa zamanda söndürme işlemini başarabilmekteler. Bu tip teknolojilere ihtiyaç var.
Yani aslında yapay zekayı verimli kullanmak. Sadece bir fotoğraf montajı ya da video değil ya da herhangi bir rüyayı falı sormak değil de ya da bilgi öğrenmek değil.
Tabii tabii, anayasa.
Yapay zekanın bütün topladığı verileri değerlendirmesine yol açmak, imkan sağlamak ve bunu aslında önleyici taraftan da kullanmak.
Tabii tabii, önleyici taraftan kullanmak aslında önemli. Yangın çıktıktan sonra çok hızlı müdahale çok zor, çok hızlı yayılabiliyor.
Müdahale çok zor.
Önemli olan yangın çıkmadan önce önlemleri almak, yangın çıktıktan sonra da çok hızlı müdahale etmeyi sağlamak. Mesela orman bölgelerinde suni göl çok önemli bir şey. Orman bölgelerindeki hayvan analizleri, canlı analizleri çok önemli bir şey. Ne kadar canlı var? O canlıları tahliye edecek yol var mı? Bunun haritası çıkmış mı?
Hiçbir yerde yok galiba şu anda.
Aynen, yani o bölgedeki yaşayan insanların, köylerin, şehirlerin vesaire bu yollar hakkında bir bilgileri var mı? Tahliyeye hangi hayvanları ne şekilde tahliye edecekleriyle ilgili bir bilgileri var mı? Bunlar çok önemli. Tek teknoloji tamam çok önemli bir şey ama aynı zamanda o bölgedeki insanları da bu teknolojiye göre eğitmek çok önemli. Simülasyon teknolojilerini kullanmak önemli. Simülasyon teknolojileriyle sanki yangın varmışçasına bir senaryo çizip o bölgedeki ağaçlandırma ya da orman sahasını simüle edip insanların nasıl davranacaklarını insanlara öğretmek önemli. Baktığınız vakit Türkiye coğrafyasında işte Güneydoğu'ya gidiyorsunuz vesaire, işte Kürtçe bilen, Arapça bilen insanlarımız var. Bu ormanlara, köylere yakın olan yerlerde. Bu insanları da aynı zamanda tek eğitimi Türkçe değil, Kürtçe, Arapça şekliyle vermek de çok önemli. Onları da bu işin içine katıyorsak bunları bu eğitimlere vermek zorundayız. Son çıkan yangınlarda işte üzerinde sadece bir itfaiye montuyla, turuncu bir montla yangına müdahale eden ya da çıplak bedeniyle, günlük kıyafetiyle yangına müdahale eden birçok insanımız yangından etkilendi. Bunlar eğer bilinç...
Hatta şehitler verdi maalesef.
Tabii 11 şehidimiz oldu. Bilinçli bir şekilde eğitilmiş olsaydı o karbonmonoksit gazından zehirlenmeler ya da yangından yanarak ölmeler olmayacaktı diye düşünüyorum. Aynı zamanda konudan konuya atlıyormuş gibi oluyorum ama yangına müdahale eden ekibin kıyafeti de çok önemli. İtfaiye erlerimizin yangına karşı koruyucu, yangından etkilenmeyecek kıyafetleri var ama maalesef yeterli değil. Yangını birebir önleyecek, vücut ısısını ölçecek, itfaiye erinin aldığı nefesin, aldığı, soluduğu gazın ne olduğunu ölçecek, karbonmonoksit solumaya başladığını belirleyebilecek ya da çok hızlı, yüksek bir ısıya maruz kaldığını <clears throat> belirleyebilecek kıyafetler giymeleri lazım. İşte kafalarındaki kasklarda mutlaka yerlerini tespit edecek sensörlerin olması lazım. Yine kulaklarında GPS haritalarının yön bulmalarını sağlayabilecek sistemlerin olması lazım. İşte gittiği vakit güneydoğuya dön ya da batıya dön şekliyle bir takım uyarı sistemlerinin verilmesi lazım. Bunlar aslında çok pahalı sistemler de değil. Çok rahatlıkla artık günümüzde her yerde simülasyon cihazları, Ya da işte takip cihazları vesaire hayatımızın her anda hepimizin kullandığı şeyler haline geldi. Çok rahatlıkla yapılabilecek şeyler. Böylelikle insanların hayatları da tamam belki ölümle yine karşılaşılabilecek ama bu kadar çok olmayacaktır diye düşünüyorum.
Elbette. Yani acı muhakkak olacaktır, kazalarda olacaktır, felaketlerde olacak, önüne geçemeyeceğiz ama bilanço bu derece ağır olmayacak. Sayın Başar, şimdi bahsettiğiniz aslında orman yangını özelinde yapay zekanın kullanılması daha çok önleyici taraftan ki uzmanlar da aynı şeyi söylüyor. Sonrasında kaç dakikada müdahale ettiğimiz ya da kaç araçla müdahale ettiğimiz aslında çok da farazi bir tartışma konusu oluyor. Bu kadar uçağımız var yok. Hepsi de var. Personel de yeterli ama önleyici tedbiri almayınca söndürmek öyle çok da mümkün değil. Orman yangınları özelinde bahsettiniz ama bu işin depremi var, seli var. Artık iklim krizi sorunları daha çok ayyuka çıkmaya başladı. Daha da ağır şekilde karşımıza. Dünyada da böyle İspanya'daki sel felaketi 260'tan fazla kişi öldürdü mesela. Yani artık yapay zekayı bu alanlarda afetlerle mücadelede kullanmak hem kolay hem de çok faydalı olacak yani.
Kesinlikle bakın deprem ülkesiyiz. Birçok deprem yaşadık. Hiçbirini unutmuyoruz, unutmayacağız da. Bunu her seferinde, her yaptığımız etkinlikte vesaire gündeme getiriyoruz. Depremde ne yaşadık? Aslında birçok servis sağlayıcı işte depremlerde telefon kesilmeyecek dedi.
Kesildi.
Ama büyük bir deprem yaşadık. Bölgedeki birçok yer etkilenince servis sağlayıcılar devre dışı kaldı. Birçok insana ulaşılamadı. Ki artık baktığınız vakit ya bizim ülkemizde öyle ya da diğer ülkelerde nasıldır bilmiyorum. Telefonla bizler yapışık ikiz gibi yaşıyoruz. Telefonla yatağa giriyoruz, telefonla bir yere gidiyoruz. Telefon olmadığı vakit sanki bir uzvumuz yokmuş gibi algılıyoruz. Birçok insanın telefon sinyalinden yeri çok rahatlıkla tespit edilebilirdi. Ama maalesef edilemedi. Bu olağanüstü olaylarda birçok senaryo çizilmeli. Birçok plan olmalı. A planı tamam, bir bölgede bu yangın çıktı diyelim, gene yangına dönüyorum ya da deprem olabilir ya da bir sel felaketi olabilir. B planı onun yanındaki şehirde çıkarsa ne yapacağız?
Hmm.
Bir C planının olması lazım, A, B, C'nin.
Tabii tabii.
Tabii yani bu planları, kötü senaryoları, kötü plan senaryolarının çoğaltılması lazım. Başka ülkelerde nasıl uygulanıyor? Aslında bir şeyi yeniden keşfetmiyoruz. Dünyanın birçok ülkesinde kullanılıyor. Fransa, dediğim gibi Amerika, İspanya bu konularda oldukça ilerideler.
Nuray Hanım, bu yapay zeka bahsettiğiniz işte Amerika, Fransa diye ülkeler bütün verileri toplayıp ortaya bir sonuç çıkartıyor değil mi?
Evet, evet.
Hepsini hesaplayarak herhalde.
Tabii, tabii. Yani ormanlar içerisine yerleştirilen sensörler, yerlerin tespit edilmesi için cihazlar, uydudan nerede ne var, nemler ölçülüyor, karbonmonoksit gazı ölçülüyor. Yangında çok önemli bir salınan gaz. Bunlar ölçüldüğü vakit otomatik olarak zaten sözün başında da dediğim gibi yangın ben geliyorum diyor. Ben artık bu seviyeye geldim. Bu yemeğin taşması gibi bir şey. Fokurdadı, fokurdadı, pat diye taştı, sütün taşması gibi bir şey.
Ne olacağı belli aslında.
Aynen, ne olacağı belli. O fokurdamaya başladığı vakit onun altına kısmak ya da o ateşi komple söndürmek çok önemli.
Nuray Hanım, şimdi bu yapay zeka meselesi. Peki kullanacak yeteri kadar ya da değerlendirecek personel var mı Türkiye'de? Mesela orman yangınları özelinde diyelim. Çünkü bunun bir eğitimi gerekecek gibi sanki.
Şöyle, Türkiye şu anlamda çok şanslı. Çok fazla yazılımla ilgili mühendislik fakültesi olan bir ülkeyiz. Çok iyi yazılımcılar yetiştiriyoruz. Her ne kadar bir kısmını beyin göçüyle başka ülkelere vermiş olsak da yenileri yetişmeye devam ediyor.
Kaybetsek de.
Teknoparklar açısından oldukça zengin bir ülkeyiz. Aslında yapılabilir. Yani bunu yapabilecek insan kaynağımız, bunu yapabilecek firmalarımız var. Coğrafi bilgi sistemleriyle uğraşan çok ciddi firmalarımız var.
Hmm.
Haritalama yöntemleriyle ilgili çalışan çok ciddi firmalarımız var. Bunlar yapılabilecek sistemler. Yapıldıktan sonra en önemli kısım eğitim.
Hı hı.
Özellikle ormanlara yakın olan köylerdeki eğitim, okullarda bu konuyla ilgili eğitimler, simülasyon eğitimleri. Dediğim gibi bir yangın varmış gibi onlara bir senaryo çizip o yangının içerisinde onu yaşamaları ve ondan nasıl söndürülür, nasıl kaçılır, nasıl canlılar oradan tahliye edilir, oradaki köylülerin bunu öğrenmesi lazım.
Yani yangın tatbikatı aslında olmadan bir afeti hissetmek.
Aynen, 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 aynen. Çünkü bir şey başınıza geldiğiniz vakit o zaman ilk önce insanlar kendi canını düşünüyor. Ya da işte en şey yakını çocuğudur vesairesidir, onun canını düşünüyor. Toplumu daha sonra düşünmeye başlıyor. Onun için o bilinçle nasıl hareket edeceği, o kurtarmanın da bir sırası var. Kimi ne şekilde kurtaracağının da bir sırası var. İlk önce insan kendini garantiye almadan çocuğunu garantiye aldığı vakit kendinin başına bir şey gelirse zaten yapacak bir şey yok.
Hı hı.
En basitinden uçağa bindiğiniz vakit önce yetişkin insan kemerini bağlar, ondan sonra çocuğunun kemeri bağlanır.
Tabii. Ya da önce maskeyi anne takar ya da baba.
Tabii tabii. Önce kendiniz, aynen, önce maskeyi Büyükler, yetişkinler takar, ondan sonra çocuklara takması söylenir. Bu konularda bilinçlendirme çok önemli. Bunlarla ilgili bakanlık nezdinde kamu spotları yapılabilir televizyonlarda. Bu çok önemli. Dizilerin içerisine koyulabilir.
Tabii.
Çünkü
O çok etkili olacaktır bence.
aynen, aynen dizilerin içerisine koyulabilir bu tip senaryolar. Çünkü dizi seyretmeyi seven bir ülkeyiz. Gündüz kuşaklarını seyretmeyi seven bir ülkeyiz. Bu konuda bilinçlendirme çalışmaları genelinde yayılabilir aslında.
Aslında birçok alan var ve genç nüfusumuz da çok fazla ve kavrayacak güç de var zaten. O beceri, o zeka da var. Önemli olan sadece bir yerden başlamak. Son 4 dakikamız kalmış bu arada. Nuray Hanım, o zaman bundan sonra hem işte ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede ya da kendimizi geliştirirken yapay zeka ya da afetlerle mücadelede mesela yapay zekayı hayatımızın bir parçası yapmak zorundayız diyebilir miyiz bundan sonra?
Kesinlikle, kesinlikle teknolojiyi hayatımızın bir parçası yapmak zorundayız. Çünkü teknoloji olmadan artık bir hiçiz.
Evet. Bir de artık herhalde yapay zeka kullanmadan da firmalar belki hiç olacaklar önümüzdeki yıllarda.
Şöyle yapay zekayı aslında her an her dakika kullanıyoruz.
Ya da rekabette zorlanacaklar.
Biz kullanmasak bile işte sosyal medya kullanıyoruz. Orada bir takım bilgilerimizi veriyoruz. Yapay zeka kanalıyla o bilgilerimiz işlenebiliyor.
Hmm.
Ya da işte cep telefonum benim yanımda şu anda, birileri illaki benim konumumu buradan alıyordur. Benim burada olduğumu biliyor. Bu veri de bir şekilde işleniyor. Ya da benim bu yayına katıldığım verisini de birileri işliyordur. Bu konuda bilgi sahibi şekliyle bununla ilgili bir şey sorulacaksa bu kişiye sorabiliriz şekliyle bu veri de işleniyor. Aslında yapay zekayı şu an her anımızda, her saniyemizde kullanıyoruz ya da bizim yerimize birileri kullanıyor diyebilirim.
Doğru aslında. Mesela şimdi bir ajans var. Bizim de orada yer aldığımız bir ajans, kanalımızın yer aldığı. Oraya adınızı yazdığınızda hangi gazetede, hangi haberde, hangi internette yer almışsınız hepsini döküp ortaya sunabiliyor. Bu da bir yapay zeka örneği.
Aynen.
Yapay zekanın gelişimi sizi korkutuyor mu? Mesela bu konuda çok endişeler var.
Zaman zaman korkuttuğu da oluyor ama iyi kullanmak ve kötü kullanmak şeklinde bir ayrıma gitmek lazım. Ama iyi kullananın yanında kötü kullanan da olacaktır bunu illaki.
Muhakkak.
Yani bu insanın doğasında olan bir şey. Umarım iyi bir şekilde kullanılarak tüm dünyada dünya daha iyi yerlere gelir diye düşünüyorum.
Sonuçta Einstein atom parçaladı ama atom bombası yapıldı yıllar sonra. İyi bir şey kötü bir duruma evrildi, insanların canına mal oldu. Sosyal medyada öyle faydalı ama kötü yanları da var.
Aynen.
Yani aslında hayatın akışı da öyle değil mi? Yani olaylar yaşanabilir, iyi ya da kötü. Bizim oradan alacağımız ders önemli. Yapay zekada sanırım iyi kullanırsak işimize yarayacak,
Kötü kullanılırsa.
zarar verecek.
<laughs> İnşallah kullanılmaz.
Eksik kalan bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz?
Biz dernek olarak bütün sivil toplum kuruluşlarıyla ortak bu konuda bir çalışma yapacağız. Okullarda bilinçlendirme çalışması yapmayı önemsiyoruz. Bu konuda bir çalışmamız var.
Yapay zeka konusunda mı, orman yangınları yapay zeka konusunda mı?
Genelde zaten yapıyoruz normalinde okullarda eğitimler, bilinçlendirme çalışmaları yapıyoruz ama bu konunun özelinde de özellikle iklim kriziyle birlikte yangınlar, seller, doğal afetler ülkemizde tüm dünyada olduğu gibi çoğalacak. Bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz, bir hazırlığımız var. Bunu da elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince gençlerimizle paylaşmayı, okullarımızda anlatmayı önemsiyoruz.
Ve teknoloji kullanımı hayatımız için gerekli. Bilimin, teknolojinin kullanımı.
Kesinlikle.
Nuray Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sayın seyirciler, sizi bekleteceğim. Vedamızı yapalım. Teknoloji Araştırma, Geliştirme, Bilim ve İnovasyon Derneği Başkanı Nuray Başar konuğumuzdu. Teknolojinin, tabi içeriğinde yapay zekanın, bilimin, inovasyonun afetlerle mücadelede nasıl kullanılabileceğini anlattı Nuray Başar. Önemli olan tabii ki önleyici tedbirler ve Nuray Hanım'ın bahsettiği gibi nem belli, kuraklık belli. Aslında bir felaketin geleceği durum belli, bir hastalık gibi. Öncesinde o tedbiri alabilirsek hastalığın ya da daha büyük felaketlerin önüne geçebiliyoruz. Orman yangınlarıyla mücadelede de öncesi oldukça mühim, söndürme çalışmalarından ziyade. Ve programı kapatıyoruz. Yarın sabah yine burada olacağız. Yeni bir ayın ilk günü 1 Ağustos sabahında hepinize olabildiği kadar güzel geçecek bir gün diliyorum. Yarın daha güzel bir güne başlamak temennisiyle. Hoşça kalın.